Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran. Bugün sizlerle birlikte bu kenar örgülerinin daha düzgün durması için bir biye çalışması yapacağız. Şimdi ben bundan bir önceki videoda bu şortu anlatmıştım ve bu kenar kısımlarını bu şekilde örmüştüm. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama eğer bunun gibi olsun istiyorsanız şimdi bunu tığ ile biye olarak geçtim etrafında, bütün etrafı boyunca. Şuradaki başlangıç ve bitiş yeri hariç bütün kenar boyunca bu biyeyi yaptım. Bu videoyu ayrı çekmemin amacı da eğer başka projelerinizde de yine bunu kullanmak isterseniz videonun içinde aramakta zorlanmayın. Tek bir video olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Şimdi bazen örgülerimizi örerken kenarda çok düzgün yapsak bile zaman zaman yanlışlık yaptığımızda, söktüğümüzde, en azından ben yaptığımda öyle oluyor. Burada bazen bozukluk olabiliyor ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani şurada bir tane bile ilmek bozuk olduğu zaman bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Ama şimdiki yapacak olduğum bu tığ ile biye çalışmasını yaptığımda bütün o sorunlar da ortadan kalkmış oluyor. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde bırakabilirsiniz ördüğünüz örgüleri, bu da gayet düzgün oluyor. İsterseniz de şimdiki yapacağımız çalışmayı yapabilirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Şimdi bunun için ben böyle bir tığ tercih ediyorum. 3 milimlik bir tığ. Bu tabii sizin tamamen tercihinize ve elinizin sıkılığına bağlı. Ben daha ince bir tığla yaptığımda çok sıkı oluyor. O nedenle böyle bu kalınlıktaki bir tığ tercih ediyorum. Çünkü genellikle bebe ipleriyle örüyorum ve kalınlığı genel olarak işte 240, 250, bazen 330-300 metre uzunluğundaki iplerle de örüyorum. Hepsini bu tığı kullanıyorum ve çok uygun oluyor. Şimdi isterseniz burada birazcık yaklaştırayım. Şimdi buradaki bu V'lerin her birinin içinden geçirerek yapacağım. İlkinin içine giriyorum. İkisi de tığımın üzerinde. Tığımla ilmeği alıyorum ve tığımdaki ilmeğin içinden CC tekniğiyle geçiriyorum. Sıradaki ilmeğin içine girdim. Her ikisi de tığımın üzerinde. İlmeği aldım.
Ve tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirdim. Evet, bu işlemi sırayla yapıyorum. Şimdi bu kenarları örerken bir sırada örüyorum, bir sırada örmüyorum. Yani ya sıra başında örüp sıra sonunda örmüyorum ya da sıra sonunda örüp sıra başında örmüyorum. Yani her bir haroşa dişinde bir ilmek oluyor. Eğer hem gidişte hem de dönüşte örersem o zaman buradaki ilmekler sayısı fazla olur ve volanlanır. O nedenle tıpkı şortu örerkenki olduğu gibi sıra başında örüp sıra sonunda örmemiştim. Ya da tam tersi sıra başında örmeyip sıra sonunda örebiliriz. O şekilde yaptığımızda böyle bir görüntü oluşacak. Ve bunların içinden sırayla kaydırmadan giriyorum. İlmeği alıp tığımdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Tığıma başına kesinlikle dolamıyorum. Sıradaki ilmeğin içine girdim. İlmeği aldım ve tığımdaki ilmeğin içinden kaydırarak geçirdim. Şu köşeyi de nasıl yaptığımı göstereceğim. Eğer köşeden de dönmeniz gerekirse. Evet, sırayla bütün ilmeklerin içinden geçerek sıra sonuna kadar geldim. Şimdi buradaki ilmeğin içine girdim ve yine aynı şekilde kaydırdım. Aynı yuvaya bir kez daha giriyorum. Köşeleri bu şekilde yapacağız. Ve yine kaydırdım. Sıradaki ilmeğe girdim ve kaydırdım. Sıradakine girdim, kaydırdım. Evet, diğer köşeye kadar yine yapıyorum.
Köşeye kadar ilerliyorum. Köşedeki ilmeğin içine girdim. Bir ve yine aynı ilmeğin içine giriyorum. İkinciyi yapıyorum. Ve sıradakine. Eğer güzel dönmediğini düşünürseniz bu iki tane yaptığım yere üçüncüyü de yaparsınız eğer düzgün olmazsa. Bu şekilde gayet düzgün döndü. Bunu battaniyelerde de uygulayabilirsiniz. Eğer kenarına herhangi bir model örmeyecekseniz bu şekilde yapıp istediğiniz gibi dantel, fisto falan geçirebilirsiniz. Daha düzgün olsun ve deform olmasın diye bu şekilde yapabilirsiniz. O zaman battaniyenin dört bir tarafını yapacağınız için bu şekilde kenar köşelerinde yapabilirsiniz. Köşe dediğim gibi yapacağınız ipe göre değişebilir. Köşedeki ilmeği ben iki kez battım. Eğer düzgün olmadığını düşünürseniz 3 kez batarak da yapabilirsiniz köşeyi. Bu şekilde farklı bir şey yok. Çok basit ama bir basit olduğu kadar da örgüye düzgünlük kazandırıyor. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.